komi nokta tapıp gördün mü? Yok. Komi nokta tapıp gördün mü? Komi nokta iyi dost ya. İyi ya komi Yerde mi? Bağda mı? Yerde. Yerde mi? Gördün mü tüktü? Gel görelim komi nokta tapalım ustayla. Gözde alayım hani. Komi nokta tapalım. Şuna ama. Yok ona değerken. Kömür <Sessizlik> yok bu da hasta gel alın da. Ana ev bu kızın al al onu. Ana gol gel. hani Kömür yok taptınız mı? Ana sen ana mı kal? Oy bu kömür Ne? Alın. Ne sen Bolli minni jene qozir cokmi, baqim qa jene Ani seridin ane? Yaqish yaqsa jene ara Bolli da ilin minni, eti ol da ilin minni, da